Herkese selamlar millet, ben Arisu. Videoyu artık kaçıncı defa başlayacağım bilmiyorum ama başlayamadım bir türlü. Bugünkü konumuz ne yazık ki eğlenceli bir konu değil. Ne yazık ki böyle oturup sohbet edebileceğimiz güzel bir konu değil. Sizlerle birlikte keşke bu konuları konuşmuyor olsaydık. Ama ne yazık ki Türkiye'de yaşıyoruz. Arkadaşlar, şu ana görebildiğiniz hayatınız boyunca oynadığınız bütün oyunlar yasaklanma tehlikesinde. Ne diyeceksiniz? Aile ve Sosyal Bakanlığı yeni bir taslak çıkartıyor ve bu taslakta şöyle bir şey var. Steam, Epic Games, PlayStation Store gibi hani kısacası bu oyunları oynadığımız, satın aldığımız yerlerin hepsine temsilcilik bulma şeyi var. Eğer temsilcilik gelmezse ne olacak? İşte ilk başta para cezası, sonra bant daraltma, hani kısacası uygulamayı kullanamayacak hale getirecekler bize. Ve artık bir daha oyun oynayamayacağız. Bu ne yazık ki her oyun için geçerli olacak çünkü bütün oyunlar Steam, efendim birçok yerden şey yapılan bir şey. Satın alıp oynadığımız, takıldığımız bir şey. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Ne yapalım yani? Artık oyun oynamayalım mı? Bedava olan tek şeyimiz bu kalmıştı bizim. Tek eğlencemiz bu kalmıştı ve şimdi onu da bizim elimizden alıyorlar. Uzun süredir video çekemiyorum. Sınavlarım bitti. Şimdi biraz dinlenme şeyine geldim. Bu sınavlardan sonra artık tekrardan videoda devam edeceğiz. Bu video biraz kısa bir video olacak açıkçası. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama tekrardan izah etmem gerekirse abicim artık oyun oynamak imkansız hale geliyor. Çünkü örnek vereyim, mesela birisi gelecek öylesine LoL'de ban yedi diye mesela gidecek LoL'ü şikayet edecek ve LoL bir anda yasaklanabilir. Ne bileyim Genshin, ne bileyim CS2, farklı farklı oyun aklıma gelmiyor. Ark Raiders, bir sürü oyun. Zaten bunu şu an şey yapıyorsunuz. Lütfen sosyal medyalarınızda hashtag oyunuma dokunma diyerek buna büyük bir tepki vermeye çalışalım. Eğer zaten biz tepki vermezsek, o tepki vermezse ne olacak bizim sonumuz? Zaten biz tepki vermediğimiz için şu an bu haldeyiz. Ne yapalım? Abi oyun oynamayıp dışarı mı çıkalım? Abi kusura bakmayın, dışarısı da yani çok temiz değil. Dışarısı içerisinden daha tehlikeli. Umarım Sosyal Aile Bakanlığı bu saçma karardan vazgeçer ve şey yapar. Bundan vazgeçer. Yani çünkü Türkiye'de gelişen bir sektöre bu şekilde darbe vurmak, yani kimin aklına geldiyse bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek istemiyorum. İçeri alınmaktan korkuyorum. İçeri şey yapılmaktan korkuyorum ama ne yazık ki bu şekilde yaşıyoruz bu dünyada ve ne yapalım? Abi bu şekilde olmaz, bu şekilde etmez ve lütfen tepkimizi koyalım, lütfen tepkimizi verelim. Hashtag oyunuma dokunma. Bu şekilde Instagram'dan bir sürü yerden buna şey yapabiliriz. Yani bir sürü Abi oyun oynama, bir daha oyun oynayamayız. İyice Çin'e dönüyoruz. İyice Çinlilere karşı şey yapıyoruz. Hani nedir bu kadar yasaklama, bu kadar şey? Ki hiçbir şey yasaklanarak çözülebilecek bir şey değildir bu tür şeyler. Eğer bir sıkıntı varsa oturur analiz edilir. Ne bileyim, bu sıkıntıyı oluşturacak şeyler konuşulur. Mesela bakın, zamanında Roblox'un yasaklanmasına da bir şey demedik. Roblox'un yasaklanmasına bir şey demedik. Şeyin yasaklanmasına bir şey demedik. Discord'un, bakın, biz çok şeyin yasaklanmasına bir şey demedik. Bu ülkede birçok şey yasaklanıyor ve biz sessiz kaldıkça daha fazla yasak olacak. Daha fazla şey. Bizim evimize kadar girdiler. Donumuza kadar girdiler. Umarım bu videodan dolayı içeri atılmam. Umarım bu videodan dolayı bir şey olmaz. Ama mutsuzum bu konudan ve umarım böyle bir yasa gerçeğe dönüşmez. Lütfen tepkinizi koyun. Lütfen tepkinizi belirtin ki bu konuya karşı en azından bu verdikleri kararın ne kadar saçma olduğunu bilsinler. Kısa bir video olacak demiştim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like etmeyi unutmayınız. Çok keyifli değilim bu haberden sonra. İleride daha güzel videolarla birlikteyiz.